Bu Purvi'nin bileziği ve bu da Virendra'nın ayakkabısı. Demek ki burada bir yerde olmalılar. Çok uzağa gitmiş olamazlar. Bulun onları.
Acaba Şeru neden bu kadar yüksek sesle havlıyor?
Evet. Ve havlama şekline bakacak olursak ne dersin, Şeri onları yakalamış olabilir mi?
Evet, olabilir.
Hadi o zaman. Hemen Şeru'nun olduğu tarafa gidelim.
Tamam.
Hadi, hadi.
Sanırım köpeklerin sesi şu taraftan geliyor. Burası saklanmak için mükemmel bir yer. Virendra ve Purvi'nin burada saklandıklarına eminim. Gidin bulun onları.
Virendra bizi aramak için üst kata çıktılar. Buradan kaçmak için tek şansımız. Hadi. Hadi hemen gidelim.
Purvi. Hadi hadi acele et. Gidelim.
Virendra! Virendra! Virendra bana bak! Yardım edin! Biri bana yardım etsin Virendra, bana bak! Lütfen bana bak! Biri bana yardım etsin lütfen!
Yüce Tanrım, sen Virendra Pratap Singh'in ruhuna huzur ver ve yeni muhtar Chaudhry Charan Singh'e güç ver. Güç ver ki yeni muhtarlık görevimin altından kalkabileyim. Bu dünyada onu ben gözettim, öbür dünyada sen onu gözet. Ruhu huzur bulsun.
Virendra buraya bak Virendra! Kimse var mı? Yardım edin lütfen! Lütfen yardım edin! Lütfen biri bizi hastaneye götürsün. Buraya bak Virendra! Kimse var mı? Duyan var mı? Lütfen biri yardım etsin. Sesimi duyan var mı? Lütfen. Gözlerini aç Virendra. Virendra gözlerini aç. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Yardım edin. Virendra hayır hayır Virendra lütfen.
Kimse var mı? Kimse var mı? Yardım edin. Virendra, Virendra gözlerini aç. Virendra lütfen bir şey söyle. Lütfen biri bize yardım etsin. Virendra aç gözlerini. Sana hiçbir şey olmayacak. Lütfen bana bak. Virendra kalk. Virendra gözlerini aç. Amca muhtar vuruldu. Lütfen arabanı bana verir misin? Bak, bak bir dakika karşılığında sana bunu veririm. Al bunu. Lütfen sana yalvarıyorum. Lütfen arabanı bana ödünç ver.
Evet oğlum, bak ne diyeceğim. Karının evinde yas tutmaya hazır ol. Çünkü demin kayınpederini vurdum. Şimdiye kadar çoktan ölmüştür. Bu arada arkasından biraz gözyaşı dökmeyi unutma. Ne de olsa o senin karının babası ve senin de kayınpederindi. Tamam mı?
Babacığım, bu ne güzel bir haber böyle. Çok sevindim. Seni sonra ararım. Görüşürüz.
Kiminle konuştun canım?
Nandu Harsh'la konuştum. Uzun zaman olmuştu.
Çay?
Tabii. Virendra ameliyathanedeyse bu daha ölmedi demektir. Ama babam demişti ki... Neyse, bunu babama bildirmem gerekiyor.
Ne var?
Bu nasıl olabilir baba? Bana muhtar öldü demiştin. Ama hastanede ve yaşıyor. Eğer ölmezse biz ölürüz. Bir şeyler yap.
Chaudhry'nin pençesinden kurtuldun muhtar. Şimdi bakalım mermimden kurtulabilecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.